Bu kadın da zaten bana cevap vermiyor. Sesimi kapattı herhalde.
Geçen sene tatildeydiniz, bu sene gizemde hayat işte. Ya tatil önemli değil Veta. Tatile gitmek sorun değil. Tatile her türlü gidilir. Murat neden bu kadar çok takipçim var, helal olsun.
Ne oldu?
Gülay abla. Bir şey olmadı.
Koltuk satanlar.
İyi su var.
Valla koltuk var, yatak odası var.
Prenses ne yapıyor göstereyim size.
Hatta yatak odasına alan varsa 40 bin liraya bırakırım, tatile gidelim mi?
Makarna yiyor. Uyuyordu. Akşam yemeği yemedi.
Saat bozulmuş.
Makarna yiyor şimdi.
O saatin 2 senedir pili yok zaten. Aydoğan arıyor mu?
Hadi.
Aramıyor Suzi.
O sen alsan bari.
Sizin kafanızda var. Kafamızda mı? Kafamızda var. Biz kırığız biz. Al pil takıver.
Sen alma.
Alıver de takayım.
Amin cümlemizin evladına. Gülay abla çok sağ ol.
Yok o değil, benim anlamadım. Esef abinin neyine yazık yani, onu anlamadım.
Sen ağla ben sana atayım. Ben sanki şu odada yap demiyor mu?
Belli belli. Tam orijinal kırığız biz. 67 raporumuz var bizim.
Gitsen odamıza yapar mısın?
47. 47.
47'ymiş. Benimki 67 lan. Sizinki 47 mi?
Hadi oradan.
Ben 67'liyim ben.
12.47'liyim.
İçmişsin. Yok Zafer, içmedim.
Bizim fırına gelen 47'li oluyor zaten.
Havvanur osturdun mu?
Ben köşeden döndüm arkadaşlar. Ben de öyle olacaktım. Sen paçayı yırttın.
40 bin TL ikinci el mi veriyorsun? Yo sıfır Onur.
Ne ikinci eline?
40 bin TL ikinciye el mi veriyorsun? Yo sıfır Onur.
Daha hiç açılmadı.
Sıfır. Daha hiç açılmadı. Paketiyle birlikte duruyor valla.
Neymiş o?
Yatak odası takımı.
41 TL, 40.000 TL'ye mi verdin?
Rabia Köse tatile gideceğiz ya, o yüzden yatak odası.
Nerede gördüler la 40.000 TL olduğunu?
Ben söyledim ya.
Dedi ya.
Ne zaman?